Merhaba arkadaşlar, ben Harun Pehlivan. Ee, sizlere Trendyol'daki mağazamı tanıtıyorum. Evet, beni takip etmeye takip edin ee, ve kazanın. Ee, on T L yine alışveriş olarak e, beni takip ettiğinizde kazanıyorsunuz. E, Trendyol'daki mağazamı takip ettiğinizde e, birbirinden güzel sizler için hazırladığımız, hazırladığım daha doğrusu ürünlerimi e, alabilirsiniz. Satışa sunduk. E, indirim de var. dört yüz, altı yüz elliden başlayan fiyatlarla e, kuponlarımız var. E, tabii ki bunlar değişiyor. Fiyatlar e, evet, mesela bir fiyatı biz beş yüz elliye düşürmüşüz değerli arkadaşlar. Yani birbirinden güzel ürünlerimiz var. Ee, buraya gelip Trendyol mağazama gelip e, buradan alışveriş yaparsanız sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.